Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de e, rekor videosu çekeceğiz. Kardeş kanalımız olan mobil oyuncu ile ve yazalım. Gel o arkadaşlar, bu ne? Gel yazacağım. Arkadaşlar, rekor minyon rekoru. Başladım zaten. O göndersin. Bekliyorum, göndersin. Gönder yazayım. Göndersene lan. Tamam. Buradan selamlar. <laughs> Gönder lan sen. Evet arkadaşlar. Rekorumuza başlıyoruz. Evet. İlk önce kuleleri alalım. Aldım mı kulesini? Tamam, aldım. Güzel. Aldım onun kulesini. Şimdi öldürsün onları. Öldürsene. Dev alamadı ya kuleni. Tamam, orası gitti. Bir de iskeletler, bir de. Lan ateş ruhları. Tamam. Aldık onun Pekka'sını da. Bir de şöyle gönderelim şunları. Aldık mı? Aldık mı? Tamam, aldık. Arkadaşlar, benim iksir toplayıcım yok. Onun için iki kat iksir meydan okumasına girdik. Ee, ben öylesine dolanacağım şimdi. <laughs> Arkadaşlar, minyonuma bakın. Gidip onun tüm iksir toplayıcılarını dağıttı. Şöyle bunları yerleştireyim. Lan. <coughs> Lan lan ateş ruhlarına bak ya. Ateş ruhlarına bak. Ben aynayı getireceğim. Ayna gelsin. Ayna gelsin, ayna. Ayna ayna. Ayna. Aa, arkadaşlar unuttum, ayna gitti. Ayna gitti ya. Şöyle yeniden aynayı getireyim. Ee, arkadaşlar kardeş kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Evet. Şimdi tam hazırız. Şimdi bekleyelim arkadaşlar. kırk saniye kaldı.
Oo, bakın ne kadar iksir toplayıcı koydu ya. Onun için arkadaşlar o bence dev ve Pekka koyacak. Ben de sadece min, e, minyon ve minyon sürüsünü. otuz saniye kaldı. Bravo diyelim. Şu ateş ruhlarını göndereceğim. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. Evet arkadaşlar. Minyon rekoruna son sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bol şans diyelim. Başlasın. Göndersin o. Tamam, ben gönderdim. O yanlış gönderdim abi. Yok tamam, iyi gönderdim. Pekka. Pekka da geldi. Yerleştirdim hepsini. Şöyle şunları da koyalım. Güzel. Oha. Lan. Çok çabuk koydum ya. Şöyle şunları da yerleştireceğim. Oha arkadaşlar, minyonlara bakın ya. Oha abi. Oha, minyonlara bakın. Minyonlara bakın abi. <laughs> Girelim ona. Minyonlara bakın ya. Oha, aldık onu. Şöyle bir tanesini yerleştirelim. Ve arkadaşlar aldık. En az yetmiş tane vardır minyon burada. Güzel oldu. Güzel bir sonuç oldu. Yazalım. Güzel sonuç. Yeniden söylüyor. Tamam diyelim. Ve göndersin abi. Gönder. Gönder diyelim. Tamam. Katıldık. Arkadaşlar sizin için ikinci kez yapacağız şu rekoru. Ben şöyle şuradan bunları koyayım. Kuleyi almak için. Tamam, onlar kuleyi alırlar. Güzel. Biz kuleyi aldık. O kule gitti. Çarpsın ona. Güzel. Güzel güzel, çok güzel. Güzel.
Lan Pekka şimdiden koyulur mu? Şöyle bir çarpalım da. Oha, Pekka'ya bakın lan. Pekka hayvan. Git lan. Şimdi ben de onun kulesini alacağım. Şimdi hepsini şöyle koyayım. Tamam. O kule de gitti sayılır. <coughs> Tamam. O kuleni de aldık. Son bir dakika kırk beş saniye. Başlayalım bence. Hala diziyor. Hayır ya, yanlış koydum. O taraftan koymamalıydım. Çarpması vardı inşallah. Veya okları olmalı onun. Güzel dondurdu. Güzel güzel. İskeletleri koyacağım. Şimdi şu mızrak yok, çarpmayı da çarpacağım ona. Bir de goblinleri koyduk mu? Tamam, işte her şey hazır. İşte her şey hazır. Son elli saniye. Lan arkadaşlar goblinlerime bakın. Ne kadar gittiler ya. Oha, iskeletler alın onu. Tamam, aldı. kırk saniye. otuz saniye kaldı. yirmi saniye kaldı arkadaşlar. Bravo diyelim. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve başlayalım. Ben şimdi koyacağım. Bol şans. Minyon sürüsü. Yine bir minyon sürüsü. İskeletleri koyacağım. Yanlış koydum. Çarpma. Oo, güzel geliyor. Bravo. Bravo abicim. Güzel geliyor ha. Oha arkadaşlar. Oyun kasıyor ya. Oyun kasıyor. Oha, ne kadar minyon var lan. Lan minyonlara bakın.
Lan minyonlara bakın. <laughs> Arkadaşlar minyonlara bakın. Birini de koyalım. O seksen tane minyon var arkadaşlar burada. Ve bitti. Teşekkürler diyeceğim. Ve arkadaşlar videoyu bitirelim. Ben ona yazacağım ki video bitiriyorum. Ona yazdım arkadaşlar. Lan oyun kastı. Ha. T Lan ne oldu arkadaşlar? Oyun kastı ya. Atıl. Atıl lan. Oyun arkadaşlar kasmaktan çıktı. O kadar kastı ki oyundan çıktı. Hadi. Lan. Atıl. Neyse. Neyse arkadaşlar, burada videomu bitiriyorum. Güzel bir rekor oldu arkadaşlar. Arenada seksen tane filan e, oldu rekor arkadaşlar. Bir dakika. E, burada videomu bitiriyorum.